İstanbul Gazi Osman Paşa'da özel bir okulda çalışan öğretmenin 14 yaşındaki öğrencisine cinsel istismarda bulunduğu suçlamasıyla yargılandığı davada karar çıktı. Kadın öğretmen 14 yıl 7 ay hapis cezasına çarptırıldı. Gazi Osman Paşa'daki özel bir okulda görev yapan 28 yaşındaki İspanyolca öğretmeni BNÇ, 14 yaşındaki öğrencisi MA ile sosyal medya üzerinden mesajlaşmaya başladı. İddiaya göre bir süre sonra öğretmen öğrencisini evine davet ederek cinsel istismarda bulundu. Durumu fark eden MA'nın babası oğlunun telefonunu inceledikten sonra savcılığa başvurdu. 28 yaşındaki İspanyolca öğretmeni istismar iddialarını kabul etmedi. 4 ay tutuklu kaldıktan sonra adli kontrol şartıyla tahliye edilen öğretmenin yargılandığı davada karar çıktı. BNÇ, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve çocuğun cinsel istismarı suçları kapsamında 14 yıl 7 ay hapis cezasına çarptırıldı. Kararın onanması halinde öğretmen tekrar tutuklanarak cezaevine gönderilecek.